Tüp bebek tedavilerinde başarıya giden yol laboratuvarın gücüyle doğrudan ilişkilidir. Biz de bu farkımızı ortaya koyarak yüksek başarı oranlarımızla dikkat çekiyoruz. Peki nedir bizi farklı kılan? Biz yatırımlarımızın büyük kısmını embriyoloji laboratuvarlarımız üzerine yapıyoruz. Bahçeci laboratuvarlarında özel bir sistem kurduk. Laboratuvarlarımızda çalışan ekip kendi alanlarında uzman. Örnek olarak dondurma üzerine uzmanlaşmış bir ekibimiz var. Bu ekip bu işlemin tüm detaylarına hakim. Aynı şekilde çözme işlemi için de uzman bir ekibimiz var. Bu uzmanlık alanları embriyologlarımızın binlerce kez aynı işlemi yapmış olması anlamına geliyor. Böylece hiçbir detay gözden kaçmıyor ve bu durum başarı oranlarımıza doğrudan yansıyor. yirmi sekiz yıllık bir kurum olmamız sistematik bir şekilde ilerleme ve detaylarda uzmanlaşma avantajı sağlıyor. Aynı zamanda embriyologlarımızla çok uzun yıllardır çalışıyor olmamız bizim için önemli bir güç. Bir tüp bebek merkezinin uluslararası sertifikalara ve ödüllere sahip olması onun başarısını gösteren somut örneklerdir. Bahçeci olarak laboratuvar başarımızla uluslararası ESHRE sertifikası almayı başarabilmiş Türkiye'de ilk ve tek tüp bebek merkeziyiz. Başarımızdaki en önemli noktalardan bir tanesi dünyada kullanılan yeni teknolojileri ve bilimsel gelişmeleri laboratuvarımıza hızla adapte ederek uygulamaya alıyor olmamızdır. Doktorlarımız, bilimsel direktörlerimiz ve embriyologlarımız alanımızdaki bilimsel gelişmeleri ve akademik çalışmaları yakından takip ediyor. Yenilikleri hızlı şekilde uygulamaya alma konusunda dünyanın sayılı merkezleriyle birlikte eş zamanlı olarak hareket ediyoruz. İşte tüm bu parametreler ve işimize duyduğumuz tutku başarı grafiğimizi gün be gün yükseltiyor. Biz yüz otuz binden fazla bebeğimizle kocaman bir aile olmanın haklı gururunu ve sevincini yaşıyoruz.